Engin Ardıç. Adamcağızın başını yakacaklar. Gene aynı haltı yediler. Maltepe'ye katılanlar için yalak basından kimisi yüz binlerce demiş. Alçak gönüllü davranmış ama bir milyon yazan var, bir buçuk milyon yazan var, iki milyon çıkan var. üç milyon yapan, hatta üç buçuk milyona kadar uçan bile var. Fakat Tayyip nefretiyle ünlü Le Monde gazetesine baktım, on binlerce diyor. Demek ki Batı'nın puştu bile bizim yalaklardan daha gerçekçi ve akılcı. Bu arada A K P'nin Yenikapı mitinginin fotoğrafını sosyal medyada Maltepe mitingi diye paylaşacak kadar alçalan reziller de görüldü. Şu ünlü Cumhuriyet mitinglerinde de böyle yapmışlardı. beş yüz bin kişilik bir kalabalığı ki onlar için büyük bir rakam ve önemli bir başarıydı. Abarta abarta beş milyona çıkarmışlar, seçimden sonra da nereye gitti bu beş milyon kişi diye şaşırıp kalmışlardı. Şimdi Maltepe mitingini böyle abartmakla ne elde edeceklerini sanıyorlar? Birisi Kılıçdaroğlu vatandaşların gönüllerini yüreklendirdi diye Türkçe olmayan bir lügatı parçalamış. Hangi A K P seçmeni bak adamların sayısı nasıl da artmış, geliyorlar galiba, en iyisi ben de oyumu onlara vereyim der acaba? Peki ne elde edildi? Enis Berberoğlu kurtarıldı mı? Elbette hayır. Amaç da zaten Berberoğlu'nu kurtarmak değil, bir yandan ona bak senin için çalışıyoruz, sen de dilini tut konuşma, Can Dündar'a verdiğin evrakı nereden bulduğunu sakın açıklama demek, öbür yandan Kılıçdaroğlu'nun parti içi tek adam diktasını pekiştirmek, çatlak sesleri susturmaktı. Nitekim parti içi muhalefet süt dökmüş kediye döndü. Bu itibarla bütün muhalif basın Kemal Bey'e şimdiye kadar parti başkanıydı şimdi artık lider oldu diye söz birliğiyle ara gazı veriyor. Peki bu atraksiyon ve sırada bekleyen daha başka atraksiyonlar Kemal Bey'e seçim kazandırır mı? Gerek İlhan Kesici gerekse Meral Akşener gibi isimlerin Tayyip Erdoğan karşısında bir varlık gösterebileceğini en uçuk muhalif gazeteci bile düşleyemiyor. Onun için de şimdi Kemal Bey'e sen kendin aday ol diye baskı yapmaya başladılar. Öte yandan Fahrettin Kerim'in bin dokuz yüz elli seçimi öncesi İnönü'ye Taksim'de toplanan kalabalığı gösterip işte paşam İstanbul dediğini ve paşanın seçimde İstanbul'dan ne aldığını hatırlayıp tedirgin oluyorlar. Kemal Bey Cumhurbaşkanlığına adaylığını koyup kaybedince bu sefer milletvekilliğinden de grup başkanlığından da olacak. O zaman partinin başında nasıl kalabilecek? Yoksa basın çakallarının gizli ve gerçek amacı Kemal Bey'den bu yolla kurtulmak mıdır? Engin Ardıç, Sabah.